Bir böyle mesele var. Sosyal medyada da birkaç defa karşılaştım. Eski bir mesele. Benim de zamanında çok böyle merak ettiğim, sual ettiğim, kendimi tatmin edemediğim mesele var. Mesele mezhepler. Mezhepler neden var? Bazı güruhlar da bunu çok güzel kullanıyor. Bu güruhlar aynı batılın farklı renklerini toplumu bozmak için de işletiyorlar. İşte hadisleri inkar dediğin zaman, işte mezhepler, sonra sahabe-i kiram hazretlerine laf atmalar falan oluyor. Tabii biz işte bunu Risale-i Nur'da ben ikna oldum. Risale-i Nur'da böyle ufak bir iki, iki sayfalık bir yer var. Orada beni ikna etti. Ben de şimdi size orayı okumaya çalışacağım. Kimdir bizim şu an aktif olan dört mezhebimiz var. Adem Hocam birincisi. Bir tanesini söyle ya. Yatsınım. Yat, çok güzel. Şey, işte bu yüzden anlamıyoruz. <laughs> Niye, ne gerek var diyoruz. Kim mesela söylemek isteyen var bir tane mezhep. Hanifi, Şafi, güzel. Hanbeli, Malik. Ha, şimdi mezhepler nasıl algılanıyor o önemli. Mesela Sünnilik, Şiilik bir mezhep olarak algılanıyor. İtikadi bir farklılık var burada. Şimdi bizim Hristiyan dinine göre ayrılan mezheplerle İslam dini arasındaki mezhepler farklı. Yani İslam dininde nedir? İşte dediğimiz gibi dört tane da on iki hatta yüzlerce olduğu da söyleniyor eskiden ortaya çıkan. Şimdi artık etbaa kalmayan mezhepler. Ama Hristiyan dininde nedir? Protestandır, Katoliktir, Ortodokstur. Ve bunlar birbirlerine düşmandırlar. Onun ahkamı, onun okuduğu İncil farklıdır, onun usulü farklıdır. Ve insana da şu soru geliyor. Asıl bugün sormamız gereken soru şu. Hak birse, doğru birse, Kur'an birse niye mezhepler var? Güzel soru. Çok kişi avlanıyor. Ben de zamanında bu soruya avlandım yani. Tabi burada bu soru nefsin çok hoşuna gidiyor. Ben Kur'an'a bakarım, istediğim gibi yaşarım. Mesela burada mezhebini söylemek isteyen var mı? Hiç okudun mu kardeşim? Yok abi. Ben de okumadım oğlum. Yani okumadığımız için aslında mezhebimizi de bilmiyoruz. Hani atadan, babadan gelen bir şey mezhep. Sonra değiştirebiliyorsun işte buluğ çağına girince. Ama hani soruyoruz mezhep nedir de mezhebimizi bile daha düzgün tanımıyoruz. Yani İmam Şafii kimdir? Şafii mezhebi için söylüyorum. Nerede doğmuştur? Nerede ilim öğrenmiştir? Tahsil hayatı nasıldır? Kitapları nasıldır? Bir bakmak lazım. Şimdi mezhep imamları dört taneden bahsedeceğiz. Hemen hemen aynı yıllarda yaşamış insanlar. Ee, peygamberlikten yüz elli ile iki yüz yıl sonra gelen insanlar bunlar. Ve birbirleriyle görüşmüş insanlar. İmam-ı Azam Ebu Hanife kimseyle görüşmemiş ama İmam-ı Azam'ın talebeleri İmam Malik, İmam-ı Şafii ile görüşmüş. İmam-ı Şafii'nin de talebesi İmam-ı Hanbel. İmam-ı Şafii aynı zamanda İmam Malik'ten de ders almış. Bunlar böyle birbirlerine ayrı, birbirlerine düşman adamlar değil. Hani bu tarafkirlik şey yapılıyor ya, şu, şu işte Şafii, şu şey. Hatta şu ilginç bir şey söyleyeyim. Bu noktadaki bilgisizliğimizi anlamak adına. Ben eşimle niyet ettiğim zaman evlenmeye, bugün Zeyd'e de söyledim. Tabii onların batılı ailesinin bana dediği bir Hanefi ile Şafii evlenemez. Bilmiyor toplum yani. Mezhep ne olduğunu bilmiyor yani. Bir Şiilik ve Sünnilik gibi itikat farklılıkları sanılıyor. Mezhepler bir. Hemen hemen bir. Farklı ana caddeler. Ana caddelerin en sonunda işte cennete, Allah rızasına götüren yollar. Ama tabii şeye bakmak lazım. Hani bu mezhep meselesi toplumda nasıl tartışılıyor? Bu güruhlar kimlerdir? Bunu niye tartışıyorlar? Kimleri bizi ilgilendirmez de ne yapmaya çalışıyorlar? Onu iyi anlamak lazım. Hani İmam-ı Azam'ın bir sözü var. Diyor ki ben bir şey merak ettiğimde, bir içtihat ortaya çıktığında İlk başta Kur'an'a bakarım. Kur'an'da yazıyorsa amenna, sıkıntı yok. Kur'an'da olmasa hadis-i şeriflere, sünnete bakarım. Orada da yoksa sahabe-i kiram hazretlerine bakarım. İşte orada sahabe-i kiram hazretleri de farklı var. İşime geleni alırım. Sahabede de sıkıntı yok. Ama iş tebein ve tebe-i tabiine geldiği zaman, sahabeyi görenler ve sahabeyi görenleri görenlere geldiği zaman diyor onlar adamsa ben de adamım. Ben kendi bu noktada içtihadımı yapabilirim diyor. Hani bu demek değildir. Hani gelir akla Fatih. Hani İmam-ı Azam adamsa ben de adamım diyebilir miyiz yani? Hani biz ne kadar adamız? Hani bir hangi mizanla, hangi tartıyla koyarsak koyalım, hangimiz adam çıkar yani? Hangi alim içtihat alimlerine yetişebilmiştir? Yetişememiştir. Hani şimdi sallıyoruz, şunu diyoruz, yanlış yapmışlar, hata yapmışlar hani diyorlar. Ama bu çok riskli bir zemin. beş yüz bin, bir milyon hadis bilen adama laf atıyorsun. Daha ilmi hali okumamışız. Yani haddi bilmek lazım. Şunu Üstad da bununla ilgili bir şey diyor. Hadis meselesiyle ilgili diyor. Biz hani bu konuyla bağlantılı diye orayı da okuyalım dedim. Diyor ki sebebi münakaşa, hani çok tartışılıyor. Kahvede de tartışılıyor. Çıkıyorlar televizyonda da tartışıyorlar. Bu münakaşa eğer hadis ise, bir hadis tartışılıyorsa hadisin meratibini ve vahiy zimninin derecatını, hadisin mertebesini, vahiy zimni, Kur'an'da geçmeyen ve vahiy yoluyla, ilham yoluyla peygambere gelen hadislerde var. Derecatını ve tekellümatını, nebeviyenin aksamını bilmek lazım. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın kimle, ne şekilde, nasıl konuştuğunu bilmek lazım. Bak bir hadisi tartışırken, hani bana göre bir dinimiz var ya, bana göre. Bana göre bu doğru değil diyemezsin. Bunu diyebilmen için bu bütün usulü bilmen lazım. Bu usulü bilmeden konuşursan Allah muhafaza günah girersin. Avam içinde bizim, biz avamız. Yani burada burada Adem hocamdan başka alim bilmiyorum yani. Zor. Yani inşallah bir gün bizi de elimizden tutarsın diye duacıyız. Avam yani biz bilgisiz. Yani bahsettiğim alim değiliz burada kimse. Müşkülat-ı hadiseyi, müşkül olmuş, merak edilen bir hadisi münakaşa etmek ishar-ı faz suretinde avukat gibi, yani kendi kendini övmek gibi, kendi sözünü doğru kanıtlamak gibi, avukat gibi kendi sözünü doğru göstermek ve enaniyetini, egosunu hakka ve insafa tercih etmek suretinde deliller aramak caiz değildir. Yine bir şey söyleyeyim size burada. İmam-ı Azam Ebu Hanife'den gidiyorum. Bunu daha önce yaptığımda İmam Şafii'yi anlatmıştım. Tabii daha detaylı anlatmıştım. Öyle bir hasleti var ki Adem. Mesela burada diyoruz, biri çıksa bana dese ki abi sen bu sözü yanlış söyledin. Benim gururuma dokunur, eneme dokunur. Lan biz kürsü makamındayız. Ben nasıl yanlış söyledim? İmam-ı Azam ister camide olsun, ister cemaat olsun, ister talebelerle birlikte otur otursun. Biri ona sen bunu yanlış söyledin, doğrusu bu dediğinde hemen kabul edermiş. Ya benim talebelerim bana ne diyecek? Aa, ne de? Yok öyle. Öyle bir hasleti yok. Şey, hakka ve insafa tercih etmek. Bir adam doğruysa hak her şeyden de önemlidir. Etba da önemli değildir. Makam da önemli değildir. Menfaat de önemli değildir. Bu adamlar öyle adamlardı. Bir ahkam için İmam Hanbel. Bir tane bir, bir düstur ya. Söyle vazgeç. İşkencelere maruz kalıyor. Günlerce. İmam Şafii götürüyor gömlek veriyor, kanlı gömleği sonra geri alıyor falan filan. Bir doğru için ya dersin lan tamam vazgeç hani söyleme. Bak bu adamlar öyle. Hakka, hak neyse o. Böyle fedakar adamlar, mücahit adamlar. Madem şu mesele açılmış, böyle bir münakaşa ortaya çıkmış. Medarı münakaşa edilmiş, biçare avam, avam-ı nasın zihninde suyu tesir ediyor.
Televizyona çıkıp konuşuyorlar ya. İşte ne bileyim işte toplumda, kahvede, şurada burada konuşuluyor ya. Bilim bilmedik yerde konuşuyor ya. Avamın zihnini bu kötü etkiliyor. Bir tane açık kapı bulur adam, tamam mı? Nefis zaten. Hepimiz kaçmak istiyoruz. Günaha girmek istiyoruz yani. Kanımız deli gibi akıyor. Yani bu manyak mısın abi? Günde beş defa bu soğukta abdest alasın. Bir şey yoksa, bir gerçekliği yoksa. Ya sahabe-i kiram hazretleri analarına babalarına silah çekmişler. Evlerinden, mallarından olmuşlar. Manyak mı bu adamlar haşa? Şimdi bir bahane arıyor nefis. Şimdi böyle bir nefise bir bahane verdiğin zaman avamsın zaten, bilgisizsin, araştırmıyorsun da hop gidiyorsun. Bütün hadisleri inkara kadar gidiyor insan. Dikkat etmek lazım. Bak diyor ki çünkü şu gibi müteşabih hadisleri aklına sığıştıramadığı için. Anlayamıyor avam, anlayamıyor. Bugün Muaz abi çıksın işte otomobilin işte motor mekaniğinden bahsetsin. Burada kim anlayacak yani? Anlayabilir miyiz abi? Anlıyor çünkü eğitimini görmemişiz. Küçük akıllarına sığıştıramadıkları için eğer inkar etse dehşetli bir kapı açar. Yani küçücük aklına sığışmayan kadı hadisleri dahi inkara yol açar. Bir hadisle başlar, tüm hadisler inkara kadar gider. Riskli zemin. Eğer zahiri hadisin manasını tutarak öyle kabul edip neşretse ehli dalaletin itirazına ve hurufattır demelerine yol açar. Onu bilmeden, açıklayamadan o hadis doğrudur deyip ortalıkta konuşsa ehli dalaletin inkarına yol açar. Daha da onların inkarını arttırır. O da riskli. Kabul etmemek de riskli, bilgisiz kabul etmek de riskli. Konuşmayacaksın yani. O kadar şey yapıyorsun, o kadar namaz kılıyorsun, o kadar Allah'a sığınıyorsun. Hop bak bir söz yüzünden gidebilirsin. Riskli. Madem bu müteşabih hadise lüzumsuz ve zararlı bir tarzda nazar-ı dikkat celbedilmiş. Yani artık bu konu açılmış. Üstad normalde üstad da girmez. Ve bu çeşit hadisler çok varit olmuş. Elbette şüpheleri izale edecek bir hakikati beyan etmek lazım gelir diyor üstad. Hadisi doğrusunu anlatmaya başlıyor. Bu bize aslında bir yoldur. Risale-i Nur bu yolları bize verir. Ne yapılması gerektiğini. Burada bir yol verdi. Şimdi biz konuşuyoruz yani mezhepler var mı? Varsa hak mı? İşte hadislerden hangileri doğru, hangileri yanlış? Bu bizi ilgilendiren bir mesele değil işin aslı. Daha ilmihal okumamış adamın bunu konuşması, tartışması anlamsız. Değil yani, mantıksız. Motor abi şu süspansiyonlardaki o yay nasıl ya? Ben niye bu soru ne kadar aptalca bir soru? Bilmiyorum ki. Atıyorum. Bunu konuşmak gibi bir şey. Şimdi Üstad da bu hadis meselesini mantıken anlatacak. Hani ben işte şimdi şeyde hadisleri de okuyabiliriz. Kur'an'da da bunun yeri var. Biz bunu zaten YouTube'da bir videomuz var. İşte mezhep meselesi, hadis meselesiyle alakalı. Ama soru bu güruhtan gelmiyor. İşte Müslüman hakikaten kabul etmek için uğraşan birine al Kur'an'da böyle yazıyor. He, tamam o zaman der gider. Bu adamı kabul ettiremiyorsun. Çünkü fen ve felsefe zihnini karıştırmış. O yüzden bir mantık yürütmek gerekiyor. Üstad da o mantığı şimdi bize verecek. Asırlara göre şeriatlar değişir. İlginçtir. Asırlara göre şeriatlar değişirmiş diyor Üstad. Her asrın farklı bir şeriatı var diyor. Belki bir asırda tarihe baktığımızda kavimlere göre ayrı ayrı şeriatlar, peygamberler gelebilir. Aynı asır ama farklı kavim, işte Fransız kavmi işte atıyorum. İşte İspanyol kavmi atıyorum. Oraya bir peygamber, oraya bir peygamber gelmiştir diyor.
Hatemül Enbiya'dan sonra, yani Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra, son peygamberden sonra şeriat-ı kübrası her asırda her kavme kafi geldiğinde. Öyle bir şeriat getirmiştir ki onun şeriatı her asra, ondan sonra kıyamete kadar gelecek tüm asırlara ve tüm kavimlere işe yarar bir şekilde gelmiştir. Hani o diyorsun hani baba oğul yani işte Hazreti Yakup Aleyhisselam, Yusuf Aleyhisselam. Hani aynı zamanda yaşayan iki peygamber yani, bu ilginç olay. Ama Hatemül Enbiya'dan sonra, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra artık peygamber gelmeyecek, yeni bir şeriat gelmeyeceği için bu şeriat kıyamete kadar devam edecek. Her kavme kafi geldiğinden muhtelif şeriatlara ihtiyaç kalmamıştır. Ayrı ayrı şeriatlara ihtiyaç kalmamıştır. Fakat teferruatta bir derece ayrı ayrı mezheplere ihtiyaç kalmıştır. Teferruat konularında. Yani mezheplerin bakarsanız da işte Şafii ile Hanifi, işte Hanbeli ile Maliki baktığın zaman teferruat kısımlarında ayrımlar var. Yani keşke bir tanesi de dedi namaz kılmıyor. He? Halit abi geçen namaz dersi gibi. Öyle bir şey var mı? Öyle bir şey mümkün mü? Yok. Onda da farz, onda da farz. Onda da yapman lazım, onda da, onda da yapmaman lazım, onda yap. Sünnet ve vacip kısımlarında var. Evet, nasıl ki mevsimlerin değişmesiyle elbiseler değişir. Değil mi? Yani montlarla geldik. Niye montlarla geldik abi? Kış geldi. Soğuk memleket. Mevsime göre mont giyiyorsun. Ondan sonra açıyorsun. Tişört giyiyorsun. Milletlerin istidadına göre ahkam tavavül eder. Her milletin kendine göre bir yaşam tarzı vardır. Bir uygulaması vardır. Şimdi şey yapıyoruz. Değil mi abi? Mesela Antep'e gittik Harun abinin düğününe. Lan bu nasıl adetler falan diyor. Sen burada görmemişsin. Onlar buraya geliyor. Ulan bunlar nasıl adetler? Değişiyor. Ufak tefek şeyler değişiyor. Ama neticede bir nikah kıyılıyor ve evleniliyor. Bak mantık aynı. Teferruatta adet değil. Ona göre görür ilaç olur. Enbiya-i Salife zamanında, yani eski peygamberler zamanında tabakat-ı beşeriye, beşerin tabakaları birbirinden çok uzak ve seciyeleri hem bir derece kaba hem şiddetli ve efkarca iptidai ve bedeviyete yakın olduğundan. Yani biraz daha nasıl söyleyeyim böyle bedeviyete, çöl iklimine ayrı ayrı olduğundan o zamanki şeriatlar onların haline muvafık bir tarzda ayrı ayrı gelmiştir. Çünkü uzak artık, yani eski Van'da bile baktığımız zaman evler uzaktı yani. Bu kadar insan mesela bir milyon insan şu kadar küçük metrekarede yaşıyor. Gittikçe dünya değişiyor yani. Eskiyi düşün daha da ayrı ayrı. O yüzden şeriatlar ayrı ayrı gelmiş. Hatta bir kıtada bir asırda ayrı ayrı peygamberler ve şeriatlar bulunurmuş. Buna kadar bir sorun var mı? Yok. Bu bir geçmiş tarihsel bir bilgi. Sonra ahir zaman peygamberinin gelmesiyle, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gelmesiyle insanlar güya iptidai derecesinden ibdadiye derecesine terakki ettiğinden. Bu ne demek? Yani bir ortaokul, lise mertebesinden üniversite mertebesine geçtiği için. Yani bugün yani bir Amerikalı'nın yaşam tarzını biz biliyoruz. Yani artık sona geldik. Bu internette şunla bununla haberleşmeyle, yollarla, iletişimle artık hemen hemen aynı şeylerden zevk alır bir duruma geldi insanoğlu. Hemen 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 beşer bir oldu. Ama hemen hemen. Bu unutulmaması lazım. Bir tek muallimi dinleyecek, bir tek şeriatla amel edecek vaziyete geldiğinden ayrı ayrı şeriata ihtiyaç kalmamıştır. Ayrı ayrı muallime de lüzum görülmemiştir. Fakat tamamen bir seviyeye gelmediğinde. Tamamen bir seviyeye de yine gelmedik. Hala ufak tefek farklılıklarımız var. Mesela gençleri görüyorum. Nega şeyleri, sivitleri görüyoruz. Bu sivit bizde yok mesela. Artık bir olmuş ama O sividi o zenci giydiği zaman nasıl bir duruyor? Sen giyindiğin zaman nasıl duruyor? Fakat tamamen bir seviyeye gelmediğinden ve bir tarzı hayat-ı içtimaiyede gitmediğinden mezhepler taaddüt etmiştir. Tamamen bir aynı olmadığından mezhepler ortaya çıkmıştır. Eğer beşerin ekseriyeti mutlakası, beşerin çoğunluğu, tamamına yakını bir mektebi alinin talebesi gibi, büyük bir mektepte okuyan bütün talebeler o okula gidiyormuş gibi bir tarzı hayat içtimaiyeye girse, bir seviyeye girse o vakit mezhepler tevhid edebilir. Tek bir mezhep oluşabilir. Fakat bu hali alem o hale müsaade etmediği gibi mezahip de bir olamaz. Hala o seviyede değiliz. Tamamıyla aynı yaşantı, aynı istekler, aynı arzular, aynı sorunlar değiliz. En basiti iklimlerimiz farklı yani. Dünyada bu iklimler var oldukça mezheplerin de olması zaruri. Şimdi soru geliyor. Asıl soru bu. Bu bir ilk bir girişti, bir mantıktı. Eğer desen hak bir olur. Nasıl böyle dört ve on iki mezhebin muhtelif ahkamları hak olabilir? İlginç bir soru. Hak ne din? Birdir. Doğru birdir. Nasıl bu kadar ahkamda ayrılık oluşabiliyor? Hani biz her şeyde en doğrusuyu, doğruyu ararız ya hani. Mesela bir yerden para gelse helal mi haram mı çok iyi ararız. Mesela bir işe gireceksek kimmiş, şumuş mumuş, kim var, kaç tane kadın çalışıyor, acaba harama temasım olur mu? Çok bunu düşünürüz ya. Ufacık dünya menfaati uğruna müdürümüz bizi haram bir yere çağırsa asla gitmeyiz ya. Bunları da soruyoruz işte. Bu kadar doğru bir abi. Mezhebin ne ayrılığı var? Böyle celalli celalli soruyoruz. Çünkü biz gerçekten dört dörtlük adamlarız. Dördüz, dördün de dört dörtlüyüz. El cevap bir su. Çok basit bir örnek. Su. Bir su. Beş muhtelif mizaçlı hastalara göre nasıl beş hüküm alır? Beş tane farklı hastaya göre suyun beş tane hükmü var. Su nedir? Birdir. Bu su yani. Bir tane su. Beş farklı hastaya göre beş farklı hüküm alıyormuş. Allah Allah. Hani su birdi? Birisine hastalığının mizacına göre su ilaçtır. Yani ne bileyim işte böbrek taşı olan Umut Hocam geçirmişti o hastalığı. Geçiren varsa değil mi? Öyle su içmesi lazım bol bol. Onun su içmesi lazım. Onun su içmesi ona zarar. Ona vaciptir. O su içmesi ona vaciptir. Zorunludur. Tıbben vaciptir. Diğer birisine hastalığı için zehir gibi muzırdır. Ne abi? Kuduz hastalığı. Kuduz hastalığı. Abi bir adamın kuduz hastası. Su içerse ölecek. Ya da işte babam TEDAŞ'ta elektrikçiydi. Arkadaşları elektrik çarpması. O çarpıldığı zaman su içmemesi lazım. Su onu direkt öldürüyor. Onun içmemesi lazım. Asla içmemesi lazım. Zehir gibi muzırdır. Tıbben ona haramdır. Su tıbben ona harammış. Diğer birisine az zarar verir. Tıbben ona mekruhtur. İşte anesteziden çıkmış biri. Yani içse ölmez belki ama zarar verir. Tıbben ona mekruhtur. Diğer birisine zararsız menfaat verir. Tıbben ona sünnettir. Su susamışsın, vücudun su ihtiyacı vardır, içersin. Tıbben o su sünnettir. Diğer birisine ne zarardır ne menfaattir. Afiyetle içsin. Tıbben ona mübahtır. Kim su içiyorsun diye karışabilir mi? Lan niye su içiyorsun zarar diyemez. Bak bir tane sudan bahsediyoruz. Birisine vacip oldu, birisine haram oldu, birisine mekruh oldu, birisine mübah oldu, birisine sünnet oldu ya. Bir tane su. İşte hak burada taaddüt etti. Bu da bir haktı. Taaddüt etti, farklılaştı. Beşi de haktır. Sen diyebilir misin ki? Hadi gelsin biri desin. Su yalnız ilaçtır. Diyebilir misin? Adamı git adamı içir öldür. Hani ilaçtı? Diyemez. Yalnız vaciptir, Başka hükmü yoktur. İşte bunun gibi çok basit bir örnek. Ama beni ikna etmişti, inşallah sizi de ikna eder. Dedim ha hakikaten öyleymiş lan. İşte bunun gibi ahkam-ı ilahiye mezheplere hikmet-i ilahiyenin sevkiyle ittiba edenlere göre değişir. Değişir. Ahkam-ı ilahiye mezheplere göre değişir. Ona ittiba eden topluluklara göre değişir. Hem hak olarak değişir, hiç diyemezsin batıl. Hak olarak değişir ve her birisine de hak olur, maslahat olur. Hocam yanlışsan düzelt. Ee, Şafii mezhebinde abdestin farzı beş diyebiliyorum. Hanifi mezhebinde dört. Şafii'de acaba yüzümüzü yıkamıyoruz mu? Niye farz bak, farzdan bahsediyorum bak farz. Ya da Şafii ekstra olarak şunu mu diyor? Sırtının şurasında yıka mı diyor? Bu beş dört nasıl oluşuyor? Temel bak, temelden başlayalım. Yüzümüzü yıkıyoruz, kollarımızı yıkıyoruz. Tamam. Adım dersleri yapıyoruz. Yani üç kere öyle falan. Kolumuzu yıkıyoruz, saçımızı yıkıyoruz, ayağımızı yıkıyoruz, bitiyor. Bunlar aynı. Şafii'de bir farklılık var. Sırayla yapacaksın. Bu. Ahkam değişti mi? Abdest değişti mi? Olay çıktı mı? Çıkmadı. Bak mezhep bu işte. Bundan başka bir şey değil Muazzam abi. Bir şey değişmiyor yani. İşte diyor bak üstad. Farklılıklar. Bir amele ile bir efendiyi nazara alacağız. Bir tanesi amele, bir tanesi efendi. Kadir efendi, Adem amele. Amele tarzı maişet itibariyle ecnebi kadınlara ihtilata, temasa ve bir ocak yanında oturmaya ve mülevves şeylerin içine karışmaya müptela olduğundan. Ya amelesin yani. Toplumdan uzak yaşıyorsun. Ağır işlerde çalışıyorsun. Şimdi bir senin kadın görmen var, bir de efendinin kadın görmesi var. Bir farklılık var. Doğudasın. Daha böyle bir asabi bir toplumdasın. Daha sert bir toplumdasın. Daha ağır işlerde çalışıyorsun. Şimdi bir bedenin, bir işte beyaz yakalı bir bilmem nerenin C E O'sunuyla senin ahkamın bir olmuyor. Senin şehvetin de bir olmuyor. Sanat ve maişet itibariyle yani. O adam eli kirlenmeden kalemle bir şey yapıyor. Sen odun kırıyor. Sanatın yaptığın iş de farklı. Maişetin de farklı. Tabiat ve nefsi emmaresi bu farklılıklar nedeniyle fıtratı ve nefsi emmaresi, kötü nefsi meydanı boş bulup tecavüz edebilir. Çünkü onun sert bir mizacı var. Görmemiş. Bir anda karşısına çıkınca bile kalıyor. Onun için şeriat onların hakkında o tecavüzata set çekmek için. Ya böyle bir olay hiç böyle hiç yanaşılmasın, hani yaklaşma diyor ya Allah ayetinde. Hiçbir yaklaşma ihtimali olmasın dahi diye abdest bozulur, temas etme der Şafii'ye. Temas etme, abdestin bozulur. Bu bir önlem aslında. Ufak da olsa bir önlem. Hakikaten görüyoruz hani çalışma hayatında namaza sonradan başlayan vardı. Ben bazen daha çalışırken bizim çalışanlar vardı. Onlar mesela namaza başladı. Baktım hep kadından uzak durmaya başladı. Ben dedim ne güzel, elhamdülillah. Ondan önce buna dikkat etmiyordu. Ufak olsa da iyi bir önlem aslında. Abdest bozulur, temas etme. Namazını iptal eder, bulaşma. Manevi kulağında bir sedayı semavi çınlattırır. Ufak da olsa büyük bir önlem bu. Ama o efendi, işte o hangi şehrin hangi şirketinde çalışan C E O atıyorum. Namuslu olmak şartıyla, Müslüman olmak şartıyla. Yani. İki Müslümandan bahsediyoruz yani. Biri zındık ya da günahkar bir insan değil. İki tane namuslu adamdan bahsediyoruz. Namuslu olmak şartıyla, adat-ı içtimaiyesi itibariyle, sosyal hayatı itibariyle, ahlak-ı umumiye namına ecnebi kadınlara temasa müptela değil yani. Hakikaten adam işim bitsin eve gideyim. O büyük şehir telaşında yaşıyor.
Müptela değil. Mülevves şeylerin nezafeti medeniye namına kendini o kadar bulaştırmaz. Onun için şeriat mezhebi Hanefi namıyla, şeriat mezhebi Hanefi namıyla ona şiddet ve azimet göstermemiş. Sen demiş sıkıntı yok. Ufak bir temas dahi olsa sıkıntı yok. Ruhsat tarafını gösterip hafifleştirmiştir. Elin dokunmuş ise abdestin bozulmaz. Hicap edip kalabalık içinde su, su ile istinca etmemenin zararı yoktur. Bir dirham kadar fetva vardır. Mesela Şafii mezhebinde ufak bir necaset dahi direkt abdesti bozar. Ama Hanefi mezhebinde ona bir miktarınca izin vardır. Der, onu vesveseden kurtarır. İşte denizden iki katre sana misal. Onlara kıyas et. Mizan-ı şerani mizan ile şeriatın mizanlarını bu surette muvazene edebilirsen et. Dedim bak, üstad bunu girebilirdi işte. Şurada şu Hanefi mezhebinde şunu demiş, Şafii'de bunu demiş. Hadi gel bunu çarpıştıralım. Ortaya istediğimiz sonucu çıkartalım. Ve binlerce hüküm, ahkam var. Böyle bir şey yapmaya çalışmıyor. Mantık vermeye çalışıyor. Bak diyor, ufak bir örnekten sana bir kıyas verdim. Al incele. Buna göre karşına çıkan sorulara böyle şey yap. Bilmediğin şeyi de bilmiyorum de. Bir Müslüman her şeyi anlatmak, her şeyi, yani Şafii sen, Hanefi sen her şeyini bilmek ve anlatmak zorunda değilsin. Olsaydı güzeldi. Öyle bir sorumluluk hissediyoruz. Öyle bir şey yok. Bilmiyorsan bilmiyorum deyip kurtulacaksın. Son olarak şunda iki tane hadis-i şerif var. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'da. Tenkit ettiğimiz adamları tenkit etmemek adına, yani Resulullah'ın övgüsüne mazhar olduğunu anlamak için bu iki hadis çok önemli. Şimdi bunu da söyleyeyim. Birini tenkit ediyorsan, eleştiriyorsan senin bir seviyede olman lazım. Ya onunla aynı seviyede olursun ya da onun üst seviyesinde olursun. Biz bu adamları tenkit edecek seviyede değiliz. Ben açık açık söyleyebilirim. Enaniyetinize, egonuza dokunabilir. Şu toplumu hepsini bir kaba koy, suyunu çıkart. Onların tırnağının damlası olamayız. Ucu olamayız. Bu haddi bilmek lazım. Müslüman kalabilmek için. Günümüzde bir din varsa, hani bu adamlar din namına saydırıyorlar ya. Günümüzde bir din anlayışı varsa, dini yaşayabiliyorlarsa, biliyorlarsa, Kur'an bugüne kadar gelebilmişse bozulmadan bu adamlar sayesindedir. İnce noktalardır. Hadiste şunu diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. O ferman etmiş. Eğer din Ülker takım yıldızında bile olsa Fars'tan bazı kimseler ona ulaşıp alabileceklerdi diyor. Bak, din Ülker takım yıldızında bile olsa Fars'tan bazı kimseler ona ulaşıp alabileceklerdi diyor. Üstad diyor ki şöyle diyor. Başta Ebu Hanife olarak İran'ın emsalsiz bir surette yetiştirdiği ulema ve evliyaya işaret ediyor, haber veriyor. Diğer bir hadis-i şerif. Kureyş'in alimi yeryüzünün tabakalarını ilimle dolduracaktır diyor. Bu hadis ile de İmam-ı Şafii işaret edip haber veriyor. İmam-ı Şafii nerede doğmuş? İmam-ı Şafii Kudüs tarafında doğmuştur. Ama Üstad niye diyor ki Kureyş'in alimi, bu hadisi İmam-ı Şafii'ye rivayet ettiriyor? Aslen Kureyşlidir ve babası ticaret için gitmiştir oraya. Orada vefat ettikten sonra aile annesiyle beraber Kureyş'e dönmüştür. O zaman biz haddimizi bileceğiz. Biz bir, ancak haddimizi de bize haddimizi verenle bileceğiz, Allah bileceğiz. Allah rızası için El Fatiha.